mesela son günlerde televizyon kanallarında şu konuşuluyor. Amerika mı İsrail'i yönetiyor? Amerika mı İsrail'i yönetiyor yoksa İsrail mi Amerika'yı yönetiyor diye bir tez var. Böyle sürekli konuşuyorlar. Şimdi burada da bence eksik bir şey var. Şöyle ki bence ne Amerika İsrail'i yönetiyor ne İsrail Amerika'yı yönetiyor. Çünkü ikisi bir. İkisi bir ve e, bu dünyayı yönettiği söylenen on üç büyük aile var ya, bunların büyük çoğunluğu Siyonist Yahudiler zaten. Onlar Amerika'yı ele geçirmiş durumdalar. E, hep beraber bu e, terörü, bu katliamı yapıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri sadece burada dünya yutmuyor da, dünya yutmuyor da iyi polisi oynuyor Amerika. Yok haberim yoktu, yok ateşkes olsun, yok şöyle olsun, yok böyle olsun. Kimse aslında kimse yutmuyor da bunu.
Evet.
Zaten eğer onlar e, gerçekten e, dünyanın iyiliğini düşünselerdi Netanyahu'yu da orada konuşturmazlardı. Zaten salonda terk edildi.
Evet.
Evet.
E, vicdanlı insanlar tarafından salon terk edildi ve kendisi dinlenilmedi.
Evet.
Bu nokta, bu noktada Birleşmiş Milletler'in binasının toprağının kime ait olduğunu ve o binayı kimlerin kurduğunu da bir konuşmak istiyorum birkaç cümle ve sözü hemen devretmek <clears throat> istiyorum.
Evet.
Şöyle ki on üç büyük aile diye az önce söylediğim bu aileler başta Rothschild'ler olmak üzere onların hisseleriyle alındığı bazı kaynaklarda yazıyor o binanın ve o toprağın. Dolayısıyla Netanyahu'yu da konuşturur, her türlü teröristi, teröristi de konuşturur.